Merhabalar değerli dostlarım. Hayırlı pazarlar diliyorum. Ay var ya, yani içim dışıma çıktı. Evime daha yeni geldim. Sabah kalkıp hazırlandım, duşumu aldım, makyajımı yaptım, giyindim, indim aşağıya. Beni her yolda gören, Reyhancığım verdin mi, verdin mi, verdin mi, kime verdin? Ayol size ne kime verdiğimi? Size ne verdiğimi, size ne giden kime verdiğim. Çok istiyorsanız siz de gidin verin. Mecbursunuz, siz de vereceksiniz çünkü. Ay verdin mi, verdin mi, ayol size ne verdin mi, verdin mi? Evet zor attım kendim. Evet verdim. O da çok güzel birine verdim. Ay ne alakası, sizi ne ilgilendiriyor kime verdiğim kardeşim ya. Benim zihnim var, benim düşüncem var, benim zevkim var, benim isteklerim var. Allah Allah. Sizi ne ilgilendiriyor verdin mi, verdin mi, verdin mi? O kadar güzel birine verdim ki değerli dostlarım. O kadar güzel birine verdim ki düşündüm, taşındım ve hiçbir zaman hislerimde yanılmadım ve zevkle verdiğim, zevkle sevdiğim, hoşuma giden, beğendiğim birine verdim. Anlatabiliyor muyum? Evet verdim. Öyle bir verdim ki hem de hiç tereddütsüz verdim. Yanlış anlamayın. Oyumu verdim. Siz de verdiniz mi? Hadi kalkın gidin o zaman verin. Ben verdim. Memnun kaldım. Eminim siz de memnun kalacaksınız. <laughs> Başka ne verebilirim ki? Ne verebilirim ki canlarım benim? Öpüyorum.